TOGG'la ilgili söylenecek çok söz var aslında ama bence bence tek bir kelimeyle ifade etmek gerekirse mükemmel diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli, çok lüks ve gerçekten özenilerek yapılmış bir araç. İnanılmaz heyecanlı bir an yaşıyorum şu anda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhuriyet döneminin tarihine damga vuracak, devrimden sonraki ikinci devrimin adıdır aslında TOGG. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu projede emeği geçen herkese, girişim grubuna, Sayın Bakanımıza, bakanlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Bu anı yaşamak AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na gönül vermeye gerçekten değer. Milletimize hayırlı olsun. Bundan sonra üretim kapasitesi her geçen gün artacak ve gerçekten bu kalite insanlarımızın kullanımına sunacak.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik.